Disiplini ve mükemmelliğe bağlılığı dikkat çekicidir. Roman topluluklarının sayısız zorluğa rağmen kültürel kimliklerini nasıl koruduklarını gösteriyorlar. Sabırlı ve disiplinli olarak çocuklarının eğitimine katkıda bulunurlar ve sıkıntı karşısında direnç gösterirler. Romanlar genellikle sadece işçi veya yardımcı olarak görülürler. Ancak rolleri bu rollerin ötesine geçer. Yetenekli zanaatkarlar, aşçılar ve bahçıvanlar olarak kabul edilirler. Ayrıca ahlaki destek sağlamada ve bir topluluk duygusu yaratmada genellikle çok önemli bir rol oynarlar. Sonuç olarak Roman topluluğu bağlantılar kurabilir ve güçlü bir aidiyet duygusu oluşturabilir. Roman halkı başarıya ulaşmak için disipline ve sıkı çalışmaya güvenir. Sürekli öğrenmenin ve kendini geliştirmenin önemini anlıyorlar. Azimle Roman bireyler topluluklarına katkıda bulunur ve olumlu bir etki yaratır. Ayrıca başarılı bir yaşam sürdürürken kültürel kimliklerini korumayı başarırlar. Sonuç olarak Roman topluluklarının kültürel kimliklerini korumak ve daha fazla gelişme için daha iyi fırsatlar sağlamak için mükemmel bir disiplin modeli şarttır.